Arkadaşlar videoya hoş geldiniz. Shiba Coin'de önemli bir son durum değerlendirmesi gerçekleştireceğim. Son zamanlarda bir düşen trendimiz vardı. Burada bir kırılım gerçekleşmedi. Desteğimiz kırıldı. Bunun haberini vermek için bir analiz videosu çekmeye karar verdim. Destek direnç bölgelerini incelemeye çalışacağız. Analizlerimize geçmeden önce Shiba Coin'i son dakika haberlerinden ve analizlerinden haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ve videoya destek olmak isterseniz bir like atmanız yeterlidir. Şimdi Shiba Coin analizine geçecek olursak bizim en son bir düşen trendimiz vardı. En son Shiba Coin analiz videomuzda bundan bahsetmiştik. Şu bölgelerdeydi diye hatırlıyorum. Ve burada bir kırılım geldi arkadaşlar. Yani burada destek bölgemiz kırıldıktan sonra sert bir düşüşünü gerçekleştirdi. Zaten olması gereken muhtemel olayları anlatmıştım. Eğer burası kırılırsa retestini gerçekleştirip kademeli yükselişini yapar. Ya da desteğini kırarsa zaten kırılıma göre yön izleyeceğiz arkadaşlar. Burada kırılım geldikten sonra ben retestini yapacak demiştim. Retestini gerçekleştirdi. Bakın şu bölgede. İlk başta bakın desteğini kırıyor. Sert bir düşüş gerçekleştiriyor. Sonra satışlar daha fazla gelmesi için retestini yapıyor. Yani burada desteğini kırdığını onaylıyor. Onayladıktan sonra sert bir düşüş gerçekleştiriyor. Buradaki düşüş oranına bakacak olursak yaklaşık Shiba Coin %7'lik bir düşüş oranı gerçekleştirdi. Şimdi düşüş bitti mi? Onu değerlendirecek olursak şu anda önemli bir destek bölgesine düştük arkadaşlar. Yani Shiba Coin son zamanlarda bu desteğini hiç kırmadı. Yani ne zamandan beri? 19 Haziran'dan beri, yani yaklaşık 20 gündür falan bu desteği kırmadı. En son 18 Haziran tarihlerinde, 28 Haziran ve 30 Haziran tarihlerinde bu desteğe değdikten sonra yükselişlerini gerçekleştirmiş. Bakın şöyle oklarla gösterdim. Buradaki yükselişlerini gerçekleştirme sebebi burada düzenli bir alıcısı var arkadaşlar. Yani şu anda Shiba Coin burada tutunursa yeniden kademeli bir yükselişini gerçekleştirecektir diye düşünmekteyim. Ama burada alıcılar da azaldı arkadaşlar. Mesela burada gittikçe yükseliş oranları düşüyor. Bakın şöyle göstereyim isterseniz daha iyi anlamanız için. Mesela 18 Haziran bölgesinde düşmüş değil mi arkadaşlar? 18 Haziran'da düştükten sonra ne kadarlık bir yükseliş yapıyor? %19'luk yükseliş yapıyor. Yani buradaki desteğinden aldığı güç %19'luk bir yükseliş. 28 Haziran'a baktığımızda yine buraya düşmüş. Ne kadar yükselmiş? %10. Bakın düşüş oranı %18'den %10'a düşmüş. Yani burada alıcılar azalmış arkadaşlar. Çünkü burada desteğini denemişti. Şimdi buradan yeniden düştü. Şu anda anlık olarak yükselişini veya düşüşünü yapacak. Ama %10'dan az bir yükseliş yapacak. Mesela %4'lük yaparsa 745 bölgesine tekabül ediyor. Yani bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Eğer Shiba Coin'e destek kırılıma gelirse, kötü bir senaryo şahit olursak ilk başta ilk durağı 680 bölgesi olacaktır. Artık 680 de kırılıyorsa arkadaşlar 500 bölgeye kadar şöyle bir iğne görebiliriz bakın.
Bakın şurada bir iğne atmış, sonra yeniden yükselmiş ama 680 bölgesi de kırılıyorsa bakın şuradaki bölge. İsterseniz şöyle göstereyim. Bakın şuradaki bölge de bir destek bölgesi. Eğer burada kırılıyorsa bizim muhtemel hedefimiz 500'e kadar bir iğne görebiliriz. 500-550 bölgelerine. Tabi bu olacak diye demiyorum arkadaşlar. Buradaki destek kırılırsa diyorum. Yani bir koşul sunuyorum. Bu koşul gerçekleşirse söylüyorum. Eğer düşüş dönemleri ne zaman biter diye soruyorsanız arkadaşlar bu sarı çizgi, yani düşen trend bölgesi kırılınca düşüş dönemlerini bitirecek diye düşünmekteyim ama bu sarı çizgi de çok uzun sürdü arkadaşlar. Yani haddinden çok fazla sürdü. Bakın şu kadar zamandır, yani yaklaşık 6 Mayıs. 2 aydır bir düşen trend var. Tamam, altcoin'lerde bu kadar düşen trendlerin olması, hatta daha uzun sürmesi normal ama çok denedi ve çok denemesine rağmen kırmaması normal değil arkadaşlar. Yani bu kadar süreçte genelde altcoin'ler 3-4 kez deniyor ama Shiba Coin 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 kez düşen trende denemiş ve 10.'da da kıramamış. 10.'yu da ne zaman denedi? 4 Temmuz tarihinde. Ya buradaki kırılımlar yapamadığı için şu anda olumsuz duruyor. Bakın buradan desteğini alabilecek mi? Desteği kırarsa Telegram'dan da haberdar etmeye çalışırım video çekemesem bile. O yüzden açıklamalar, yorumlar kısmından Telegram'a da katılabilirsiniz. Benim Shiba Coin hakkında değerlendirmelerim bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda veya canlı yayında görüşmek üzere.